Merhabalar, Cemile'nin Tarif Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere beş dakikada hazırlayabileceğiniz muzlu çıtır rulokat tarifi vermek istiyorum. Dilerseniz her zaman olduğu gibi hemen yapımına geçelim. Öncelikle muzlarımı dörde bölüp ince dilimlere ayırdım ve erimesi için sıcak suyun üzerine bir kase çikolatayı bıraktım. E, çikolatamız erirken biz yufkalarımızı hazırlayalım. Baklavalık yufkayı tam ortadan ikiye böldüm ve kullanacağım kadar e, kadarını alıp diğerlerinin üzerini kapatalım. Gerçekten çok çabuk kuruyor. Rulo katları iki kat yufkadan hazırlayacağım. Şimdi iki kat yufkayı alıp üzerine dilimlemiş olduğum muzları ve bir yemek kaşığına yakın çikolatayı sürüp yufkamızı saralım. Ve diğer yufkalarımızı da aynı bu şekilde iki kat yufkadan önce muz sonra çikolata olacak şekilde hazırlayalım. Bu tarifimde e, benim gibi çikolata severlere gelsin. Gerçekten çikolata krizleri geldiği anda beş dakikada hazırlayabileceğiniz nefis bir tarif olacak. Evet, bu şekilde ne çok sıkı ne de çok gevşek olacak şekilde yufkamızı saralım. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsiye ikiye bölüp yufkalarımızı dizelim. Ve eritmiş olduğumuz tereyağını üzerlerine fırça yardımıyla sürelim. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişirelim. Evet, muzlu rulolarımız pişti. İçi çikolatalı, dışı çıtır. Harika bir tarif oldu. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma ücretsiz abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.